Herkese öncelikle iyi akşamlar diliyorum. Umarım her şey yolundadır, her şey güzeldir. Bu ara biraz Covid salgınının gene arttığını görüyoruz, gözlemliyoruz. Önce sağlık diliyorum herkese. Ondan sonra her şey zaten beraberinde geliyor. O yüzden önce sağlık olsun diyoruz. Katılımcılarımız gelmeye başladı. Şöyle yavaş yavaş biraz ağırdan alarak başlıyorum. Ondan sonra konuya ayrıntılı bir şekilde girmeye başlayacağız. Bizim bugünkü inceleme konumuz elbirliği mülkiyeti. Elbirliği mülkiyeti biraz daha diğer mülkiyet türü olan paylı mülkiyete göre sınırları daha net çizilmiş, birazcık daha bizim rahat tespit edebildiğimiz bir mülkiyet çeşidi. O yüzden de incelenmesi noktasında bize bazı kolaylıklar sağlayabileceği gibi bazı noktalarda da tabii ki bizim işimizi zorlaştırabileceğini veya bizim bu anlamda dikkat etmemiz gereken kurallar olduğunu tespit edebildiğimiz bir mülkiyet türü. Şöyle ilerleyelim. Burada özellikle baktığımız zaman kanun koyucunun nasıl bir yol izlediğine, kanun koyucu mülkiyet kavramı hakkın konusu olan eşyanın niteliğine göre farklı şekillerde mülkiyet kavramını isimlendirdiği gibi aynı zamanda hakkın çeşidine göre de farklı şekillerde bunu nitelendirmiş ve isimlendirmiş. Eşya hukukunda aynı haklara baktığımız zaman burada sınırlı sayı ilkesinin geçerli olduğunu ve sınırlı sayı ilkesinin özellikle burada temel kavram olarak alındığını söyleyebiliriz. Sınırlı sayı ilkesinin bu anlamda bizim için anlamı yeni bir tür aynı hakkın ancak kanun koyucunun iradesi yoluyla ortaya çıkabileceği ve mevcut yeni hakların içeriğinde değişiklik yapılması noktasında da gene aynı şekilde kanun koyucunun iradesinin söz konusu olabileceğini görüyoruz.